Herkese tekrardan merhaba. Ben AMANVERMEZ. Serimizin Boom Beach Frontlines serimizin 6. bölümünde tekrardan devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere 11 level olduk ve baya baya haritamızı geliştirdik. Burada sandığımızı hemen tekrardan alalım. Birazdan tekrardan maça gireceğiz. Sandıklarımızı toplayalım. Bayılıyorum şu beleşlere ya. Şunun tadını bilenler kalp bassın ya. Sonra şuradan ödülümüzü alalım. Baya baya geliştirdik haritamızı. Bir de o güzel bir oldu. Üst levellere çıktık. Lig olarak şuradan taş 1'e çıktık. Buradan taş 2'ye az kaldı. Yani yavaş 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 her gün oynayarak yükseltiyorum. Her gün video çekemiyorum ama devamlı olarak yükseltiyorum. Buradan devam edelim. Yeni keşfedecek yerler var. Bu neymiş? Buraya 15 dakikada hemen keşfe çıkalım. Burada bir de şehirde çalışma haritası çıktı. Bu haritayı da ilk kez oynuyorum. Yeni geldi. Haydi başlayalım. Şimdi onlar düşünsün yani. Sizler nasılsınız kardeşler? Umarım iyisinizdir. Kendinize dikkat edin. Keyfinize bakın. Hiçbir şey için de canınızı sıkmayın. Hayat bu. Her şey gelip geçici. Tak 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 tak. Diğer videolarıma da bakmayı unutmayın. Orada da seri halinde yaptım. Bu 6. video. Ondan önce Minecraft videoları vardı.
Jump in, Commander.
Ara sıra böyle birkaç Roblox videosu da var. Haydi başlayalım. Şimdi onlar düşünsün. Bayılıyorum ya. Şu nişancıyı da bir türlü geliştiremedim. Anasını satayım. Şunun bir ebesini mumyalayayım başta. Of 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 of. Of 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 of. Abi ay, çok hızlı hareket ettik ya. Yanlış yaptık. Şunu bir alalım.
B. Built.
Şunu bir alalım. Çok bak saçma saçma hareket ediyoruz bazen böyle. İlk turum daha öyle bu ısınmayla. Haydi. Of of dayı bu ne ya? Adam ne bombaladı be. Adam ne bombaladı be. Bu da dayı sağ olasın ya. Adam Clint ya. Bu Mobile Legends'çi mi acaba? Clint yazmış. Şunu bir indirelim. Hadi. Şunun da adını bilenler kalp atsın ya. Şu yabancılar. Of of. Bak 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 şakala bak. Bak şakala bak. Şakala bak. Ben de açayım. Hadi ben de açayım. <laughs> Ben de iki tane büyücü var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Lan oyna bak şaka gibi ya. Nereye kaçıyorsun? <laughs> Şurayı alalım hadi. Savunma. Ver coşkuyu yavrum. Ver coşkuyu yavrum. Bak YouTuber'lar da var. Bak XYVYT yazmış. Çakma YouTuber seni. Oynanır yeğenim. Duka'da düş. Oo. Adam intihar bombacısı gibi. Bak geliyor buraya füzeleri yolluyor. Şuraya şunu da atalım. Namımız yürüsün. YouTuber'ı indirelim. Bura düşüyor ama düşüyor düşüyor düşüyor. Çok iyi savunma yaptık. Helal olsun. 10 numara 5 yıldız. Abi. Hadi. O da gitti. Helal ya. Şu var ya destek vermeseler bana düşüyordum kaç kez. Helal olsun. Şurayı yararız. Yararız burayı. Yararız burayı. Aga be. Tüh. Bir kişi gelse var ya yarayacağım orayı, içinden geçecektim. Şunu alalım tekrardan. Çok iyi oldu ya bu şifacı işi. Biz B'yi kaybediyoruz ama A'yı alan yok. Ben savunma oynuyorum. Aa geliyor bak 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 bak. Bak bak nasıl geliyor bak. Şurada bir savunma hattı oluşturalım.
B lost.
Düştük ya. Onu da düşürdüm. Gitti abi gitti, kaybettik maçı. Böyle güzel maçı kaybettik ha. Çok da iyi. Şunu düşüreceğim ama. Hadi. Aha da düştü.
It's now sudden death. Sudden death.
Helal lan bizim adamlara bak. Halletti oradan. Şunu indirmem lazım. Arada kaldım ama. Şu arada kaldım. Gittim ben. Arada kaldık abi. Destek yok destek. Harbi harbi destek yok. Götümüzü parçalıyoruz burada. Kendimizi yırtıyoruz. Destek yok. Ver lan ver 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 ver. Şu aradan şu adamı alalım. Gel. Haydi.
Defeat!
Gel. Geçmiş olsun. Bak işte bazen ne kadar iyi oynarsan oyna, takımın oynamadığı sürece böyle kaybediyorsun. Bak 3722. Ben diğer oynadığım maçların SS'lerini de koyarım ileriki videolarda. 5000 puan aldığım maçlar da var. 4000, 4000, 4000, 5000 arda arda maçlar. Hep böyle birinciyim. Ama takım dökülüyor. Yani takım dökülünce de hep kaybediyorum. Öyle onlarca maç kaybettim bu 11 levele gelene kadar. Haydi bakalım kardeşler, görüşürüz. Bir sonraki videoyu atacağım. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Fikir ve görüşleriniz benim için değerli. Haydi kanalımızı hızlı bir şekilde ileriye sürükleyelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.